Herkese merhaba, ben Selim Kocabıyık. Bu sohbetimizde KUR'AN'IN DİNİNE GÖRE ALEVİLER MÜSLÜMAN MIDIR? Bu konuyu tartışacağız. Sadece ayetlere dayanarak. Hepinizin de bildiği gibi Kur'an dinde fırkalaşmayı, parçalanmayı ve dinde ayrılığı oluşturmayı hiçbir şekilde tasvip etmeyerek bunu yapanları çok keskin bir dille eleştirmektedir. Ve bunu yapmakta ısrar eden insanların da sonunun çok vahim olacağını dile getirmektedir. Ali İmran suresinin yüz beşinci ayetinde. Bu ayeti de elbette okuyacağım. Fakat bundan önce Ali İmran suresinin yüz üçüncü ayetini sizlere okumak istiyorum. Bu ayette bu konuyla ilgili Yüce Allah çok önemli bir beyanda bulunuyor. Okumak istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. Ayet çok uzun bir ayettir. Ben size ilk iki cümlesini ayetin okumak istedim. O bu ayette Ali İmran suresinin yüz üçüncü ayetidir bu. Yüce Allah diyor ki: وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Hep birlikte Allah'ın halatına yapışın ve fırkalara ayrılmayın, bölünmeyin, parçalanmayın. وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ. Ve Allah'ın üzerinizdeki nimetini anın. اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. Hani düşmanlar idiniz de kalplerinizi ısındırdı da bu şekilde kardeşler haline geldiniz onun nimeti sayesinde, onun nimetiyle. Bakınız, Kur'an müminlerin tam anlamıyla birbirlerine dost olmaları gerektiğini ve müminlerin kardeş olduklarını da beyan ediyor Hucurat suresinin bir ayetinde. Bu da ayrı bir hükümdür. Bunu beyan ediyor ve hiçbir şekilde dinde fırkalaşmayı, dinde parçalanmayı kabul etmiyor. Bir ayet daha vermek istiyorum size. O da Ali İmran suresinin yüz beşinci ayeti. Biraz evvel de bu ayetten bahsettim. O ayette Ali İmran yüz beşte Yüce Allah şöyle bir beyanda bulunuyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tekunu kellezine teferrakû ve ihtelefû min ba'di ma câhumul beyinat. Ve ulaike lehum azabun azim. Kendilerine açık seçik deliller geldikten sonra fırkalara ayrılmış, parçalanmış ve ihtilafa düşmüş olanlar gibi olmayın. İşte bunlar için çok büyük bir azap vardır. Bakınız, Kur'an dinde ayrılığı oluşturanların ahirette çok kötü bir akibete uğrayacaklarını apaçık bir biçimde ortaya koyuyor.
Ayette sabittir. Bu ayetleri her zaman tekrar ediyorum. Ben yazmadım. Bu ayetlerin yazarı ben değilim. Ben sadece ayetleri birebir olarak çeviriyorum ve ayetlerin metnini, metnini de Arapçasını birebir size okuyorum. Benim yorum yaptığım veya kendi fikrimi söyleyerek konuştuğum hiçbir söz yoktur bu videolarda. Bunu tekrar tekrar söylemekte fayda olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu hususun bir kez daha altını çizmek istiyorum. <clears throat> Bir, bu konuyla ilgili çok önemli bir beyanını da size söylemek istiyorum Kur'an'ın. Bakınız Hac suresinin son ayetinde وَجَاهِدُوا فِي اللّٰهِ حَقَّ جِهَادِهِ diye başlayan ayette Allah şöyle bir beyanda bulunuyor. Çok uzun bir ayettir. O, sadece onun ben ilgili kısmını size okumak istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huve semmâkumul muslimîne min qablu ve fî hâzâ liyekûne'r-rasûlu şehîden aleykum ve tekûnû şuhedâ alen-nâs. O sizi daha önce ve bunda, yani Kur'an'da Müslümanlar olarak isimlendirmiştir ki elçi üzerinize şahit olsun ve siz de insanlar üzerin, üzerine şahit olasınız. Bakınız, burada ne anlıyoruz? Allah insanlar için Müslümanlar ifadesini uygun görmüştür. Bu ifadeye insanları layık görmüştür. Peki sen böyleyken ne yapıyorsun? Allah'ın insanlar için seçtiği ve Allah'ın insanları bu şekilde isimlendirdiği ifadeyi elinin tersiyle bir kenara itip ayrılığı oluştururcasına ben Aleviyim şeklinde Kur'an'da hiç geçmeyen adeta şeytani bir ifadeyle kendini nitelendiriyorsun. Peki sormamız lazım. Böyle bir yaklaşımı Kur'an'ın onaylaması, işte bu ayetin, Hac suresi bu yetmiş sekizinci ayetin onaylaması mümkün mü? Mümkün değil. Bir soru daha sormak istiyorum Alevilikte ısrar edenlere. Peygamber olarak Allah kimi gönderdi? Hazreti Ali'yi mi gönderdi? Hazreti Muhammed Mustafa'yı mı gönderdi? Hepimiz biliyoruz ki Hazreti Ali de çok dindar bir Müslümandı. Ve hiçbir şekilde Hazreti Ali'nin ben Aleviyim şeklinde bir beyanı da külliyen olmamıştır. Peki siz nerenizden çıkarıyorsunuz bu ifadeyi? Bu son derece insanların arka taraflarından uydurulmuş şeytani bir ifade, bir, bir kelimeden, bir tabirden başkası değildir. Başka bir şey değildir. Yani Kur'an bizzat Müslümanlar tabirini insanlar için Allah'ın seçtiğini söylerken sen adeta bu ayeti ayaklar altına alırcasına bu insanlar buna adeta isyan ederek kendilerini Alevi şeklinde bir ifadeyle nitelendirme yoluna gidiyorlar.
Özetleyecek olursak, buradan da anlaşılacağı üzere, bu okuduğum üç ayetten de anlaşılacağı üzere KUR'AN'IN verilerine Alevilerin Müslüman olduğunu kabul ettirmemiz mümkün değildir. Ve ben bu insanlara acilen KUR'AN'IN verilerini okuyup, Kur'an'ı doğru bir çeviriden, birebir çeviriden okuyup Allah'ın bu hakikatlerini, en doğru beyanlarını okumalarını ve bu şekilde kendilerini düzeltmelerini tavsiye ediyorum bu insanlara. Ve bu şekilde videomu sonlandırmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.